Onlar da bu işten çok rahatsız, çok muzdarip. Böyle bir konuşmalar hoş bir konuşmalar değil. Geçen konuştuğum gibi Perşembe günü uygulamanın yanına ben kendim de bizzat gittim, göreyim bakayım dedim. Arkadaşlar diyor ki işte A firmasının arabalarına yol veriyorlar, B firmasının arabasını durduruyorlar ya da bizi durduruyorlar diye. Ben o gün Perşembe günü ekiple trafiğin durdurduğu zaman kendim bizzat gittim. Ondan sonra oda başkanı geldi. Arkandan benim yönetimdeki arkadaşlarım geldi. Kendileri de gördü. Uygulamaya gelen burada yönetimde de arkadaşlarım var. Bakın yani belediye hiç kimseye inisiyatif, emniyet kimseye inisiyatif yapmadan, ayrım yapmadan herkes uygulamasını yaptı. Adam İstanbul'dan geliyor, X firmasına bir fabrikaya servis çekiyor. 34 plakayla bir de bakıyorsun içinden talebe çıkıyor. Ya böyle bir şey var mı? Ya biz buradan Çavuşlu'ya geçemiyoruz. Demek ki burada çok bir boşluk varmış. Yani şu an bu uygulama oluyorsa bu derneğin başarısı sayesinde oluyor arkadaşlar. Evet. Belki bazılarına batıyoruz, belki bazılarına rahatsız oluyoruz. Doğrudur. Onlar da ekmek yemeye çalışıyor ama önce burada yol belgesi olan S plakası varsa, bu işi yıllardan beri yapıyorsa öncelik bizim kendi üyemizin, kendi arkadaşlarımızındır. Bunu da herkes böyle bilsin. Çorlu'dan arabalar geliyor. A firmasının, B firmasının isim vermiyorum gene burada. Onlar kendilerini zaten biliyor. Buradan fabrikaya giriş yapıyor sabahleyin, sabahleyin burada Çerkezköy'ün içinde eke dönüyor. Arkadaşlar dönemez. Döner diyen adam gelsin bana desin ki arkadaş biz döneriz. O gün uygulama yapıldığı gün kahve köşelerinde konuşan arkadaşlarımı ben kendilerini çok iyi tanıyorum. Şahsen de tanıdığım var, çok samimi olduğum arkadaşlar da var. Şaşırdılar, nereden kaçsınlar arabalarla. O zaman diyeceksiniz ki arkadaş siz kimsiniz? Belediye diyeceksin sen kimsin? Emniyete diyeceksin ki sen kimsin? O zaman geleceğin yüreğin varsa diyeceğim benim arabamı bağla, niye kaçıyorsunuz? Demek ki böyle bir uygulama var, böyle bir kanun var. Onun için bu kanuna, kurala herkes riayet edecek. Riayet etmeyen arkadaş da yakalandığı zaman trafikten men olur. Hiç bize de gelip de benim arabam bağlandı, benim arabam şöyle oldu demesinler. Biz burada kahve köşelerindeki muhabbetleri, sanayi köşelerindeki muhabbetleri hiç dikkate almıyoruz ama öyle laflar geliyor ki bizim kulağımıza. Biz bundan çok üzüntü duyuyoruz. Ben Nihat olsun, Aşkın olsun, baktığınız zaman yabancı gözüyle görüyorsunuz, doğrudur. Komple konuşuyorum burada. Yönetimde Erzurumlu arkadaşım da var, Vanlı arkadaşım da var, Karslı arkadaşım da var, ben de Trakyalıyım. Diyorlar ki ya işte o kadar Karslı var, o kadar Vanlı var, niye gittiniz? Atıyorum başkanı Trakya'dan yaptınız. Arkadaş burada bölgecilik falan yok. Bu dernek Türkiye'nin en güzel derneği olduğunu size her fırsatta söylüyorum, gene söylüyorum. Bugün Türkiye'nin hiçbir derneğinde Karslısı, Vanlısı, Erzurumlusu, Alevisi, Sunnisi yok. Biz karma bir derneğiz, çok güzel bir derneğiz, tek yürek bir derneğiz, tek yumruk bir derneğiz. Ben Nihat'la tanışmaktan, Nihat'ı önceden tanıyordum ama samimi değildim. Nihat'la beraber olmaktan, Aşkın Günoğlu'yla beraber olmaktan mutluluk duyuyorum. Mutluluk duyduğum için bunları söylüyorum. Eğer rahatsız olan arkadaş varsa gelsin desin ki arkadaş ben senden Trakya olarak rahatsız oluyorum. Ve öyle bir kardeşler, güzel bir kardeşler edindim ki yani ailece görüşebileceğim insanlar bunlar. Bundan daha güzel bir dernekçilik şekli, bundan daha güzel bir servisçilik şekli var mı? Söyleyin bana, varsa söyleyin.
Ama kahve köşelerinde kimse gidip de arkadaş bizim hakkımızda, derneğimiz hakkında ileri geri konuşmayacak. Gelecekler, konuşulacak yer burasıdır. Ha diyorlar ki işte böyle böyle. Yo, bizim yüreğimizde var aslanlar gibi, nerede istiyorsalar. İstedikleri şekilde de konuşmaya ben kendi şahsım olarak hazırım. Biz burada hiç olmayan arkadaşım burada 10 tane arabası olan var, 8 tane arabası olan var, Sucuğun 4-5 tane arabam var. Fatih Kale'de 10 tane araba var. Ben burada çıkıp da eğer uygulama yaptığı gün ekiplerin başında durma, gayret etmeye gösteriyorsam, diyorsunuz ya kaytarıyorlar işte yol veriyorlar. Bakıyoruz ki ben buradan Kenan Enes'e de çok teşekkür ediyorum. Zabıta Müdürü'ne çok teşekkür ediyorum. Kendisi bizzat orada, kendisi ekip amirle beraber arabaların başında durdular. Hiç kimseye yol vermediler. Gelenin uygulamasını yaptılar. Yani bir yerde gıybet ederken, bir yerde konuşurken azıcık ağzımızdan çıkana dikkat edeceğiz. Bugün belediye bize söz verdiği için bazı şeyleri yapıyor, uyguluyor. Onların gerçi görevleri bunlar ama tabii bir seçim üstüdür. Herkes birilerinden bir şeyler istiyor. Biz de çok istiyoruz, biz de çok sıkıştırıyoruz. Amacımız ne bizim? Biz kanunsuz bir şey istemiyoruz ki arkadaşlar. Tek istediğimiz bizim nedir? Yol belgelerini arkadaşlar alsın, yol belgelerini olanlar çalışsın, korsan olanlar çalışmasın. Bizim istediklerimiz bunlar. Biz farklı bir uygulama istemiyoruz. Bu ulaştırmanın çıkardığı bir kanun. 2010 senesinde bu yetki trafikten alındı, belediyeye geçti. Belediye de bunu uygulamak zorunda. Böyle bir belge, böyle bir kanun yoksa zaten uygulayamaz. Biz kanunsuz bir şey isteyemeyiz. Biz kanun değiliz ki. Biz kanunlara saygılı olan sıradan vatandaşlarız. Ve benim tüm arkadaşlarım da devlete, kanununa, hepsine saygılı olduğunu biliyorum, inanıyorum. İnandığım için buradayım. Onu inandığımız için 2,5-3 aydan beri yaklaşık yemin billah diyoruz, evimize gitmediğimiz zaman oldu burada ya. Sabah geliyoruz buraya, oraya gidiyoruz, belediyeye gidiyoruz, kaymakamlığa gidiyoruz, emniyet amirine gidiyoruz, yalvarıyoruz, yakarıyoruz bir şeyler olsun diye. Niye? Bu korsanlar dursun diye. Bu korsanların durmadığı sürece hiç kimse para kazanamaz. Benim 50 liralık gittiğim işe 40 lira, 30 lira gidecek arkadaş var. Niye? Plakası yok, yol belgesi yok, vergi kaydı yok. E tabii ki seni çalıştırmaz şirket. Niye çalıştırsın ki? Senin yerine çalışacak adam var. Biz burada mücadele ederken sizler de bu doğru yolda mücadele etmeniz lazım. Eğer hakikaten eksik bir şeyler görüyorsanız, eksik bir şeyler varsa diyeceksiniz ki başkanım veyahut da yönetimdeki arkadaşıma burada bir eksik var. Bu adam yanlış çalışıyor, bu adam eksik çalışıyor. Biz bunun takipçisiyiz. Ha bizi, ben gene söylüyorum orada, biz 7 kişiyiz yönetimde, ben yönetimden çok memnunum. Ama burada arkadaş ya siz bu işi yapamıyorsunuz diyorsa biz bu işi bırakmaya hazırız. Kim istiyorsa gelsin, bizden daha iyi yapacaksa hemen bırakmaya hazırız. Ben kendi şahsım için böyle konuşuyorum. Nihat aynı düşüncelere sahip. Nihat'a da buradan yeri geliyor. Telefon açıyorum, 5 dakika sonra Kızılpınar'dan geliyor arkadaş buraya. Yani biz bakın şurada Çerkezköy'den gelemiyoruz. Aşkın günde 10 sefer Karaağaç'tan geliyor.
Daha ne yapacak bu adamlar? Ne yapsın bu adamlar? Telefon açıyor, para isteyecekler diye telefonuna bakmıyorlar aşkım. Böyle bir şekil yok. Onun için kahve köşesinde konuşurken de azıcık dikkatli konuşacaksınız.
Biraz yani insaflı konuşsun.
Ilımlı olmamız lazım, sağduyulu olmamız lazım. Ve bir şeyler hemen hep beraber yapacağız ama hemen anında olmuyor. Ama bakın işte uygulama yapıldı. 4-5 araba, 7-8 araba bağlandı aşağı yukarı. Niye bağlandı bu adamlar? Yani neden bağlandı yani? Kaza mı yaptılar, bela mı yaptılar? Niye bağlandı? Evrak eksiklikten bağlandılar. Ve baktıkları durdurdukları zaman ne ehliyet soruyorlar ne bir şey soruyorlar. Şu an sadece yol belgesi soruyorlar. Demek ki böyle bir kanun var. İşte buradan aramızda da mesela yol belgesi nedir diyen arkadaşlar var. Ben biliyorum onları. Kendi isim vermeyeceğim. Demek ki yol belgesi varmış, böyle bir kanun varmış. Devlet demek ki onun için uyuyor. Devlet yanlış yapar mı? Belediye yanlış yapar mı? Ya da bizim sadece söylememizle, yani bizim gayretimizle gidip ya bunları bağla dememizle bağlayabilir mi? Öyle bir yetkisi var mı?
Tabii canım, Kanun yoksa bağla.
Böyle bir şey yok. Biz ondan sonra eleştiri yaparken konuşuyoruz. Ya sen şimdi Ali Ertem'i seviyorsun. Ya ben Ali Ertem'i sevip sevmem önemli değil. Ali Ertem'i seversiniz ya da sevmezsiniz. Biz siyasetten işimiz yok.
Evet.
Ali Ertem bugün Çerkezköy Belediye Başkanı'dır, seçilmiş belediye başkanıdır. 30 Mart sabahına kadar buradadır. Aday olur olmaz o onun kendi sorunu. 30 Mart sabahına kadar biz Ali Ertem'le iyi geçinmek zorundayız, sevmek zorundayız, sahip çıkmak zorundayız. O bize nasıl sahip çıktıysa ben de ona kendi şahsım olarak sahip çıkmaya çalışıyorum.
Plaka evraklarını verdi bize.
Yani hakikaten onları da gündeme getireceğim. Yani biz adam olmamayacak. Yani bizim için elimizden ne gelen varsa servisçiler olarak elinden gelen bütün gayreti gösterdi, yaptı. Bundan 15-20 gün önce bir arkadaş geldi dedi ki ya dernek nedir? Biz işte bir seneden beri uğraşıyoruz. Peki abi bir seneden beri uğraşıyorsun, niye alamadın? Niye yol belgesini vermediler sana bir seneden beri uğraşıyorsun da?
Derneğin sayesinde bu plaka
Yani şimdi bazı şeyleri de inkar etmemek lazım. Elini vicdanınıza koyacağınız konuşurken. Bizim burada ne bir gelirimiz var. Şurada şu an bu dernek yönetimin üstünde yürüyor. Verin 50'şer lira, verin 100'er lira. Yanlış mı konuşuyorum Nihat kardeşim? Adamlar bıktı. Kahve köşesinde konuşacağına geleceksin burada 100 tane, 150 tane üye arkadaşımız var. Yarısından fazlası giriş aidatlarını vermemiş. Ama konuşmaya geldim kahve köşesinde anlatıyoruz. Ya Fikret Tanyeri kim, Nihat Yıldız kim? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Ben burada eğer bir şeylerin mücadelesini veriyorsam kolumuzu başımızı taşın altına soktuysak siz de elinizi sokun lütfen. Veyahut da konuşurken azıcık insaflı konuşalım, inisiyatifli konuşalım. Ne belediyeyi üzelim, ne ekiplerimizi üzelim. Bugün Ekrem Amir, Ekrem Çiçek Amir, Allah razı olsun. Ne zaman gittiysek bize sahip çıktı adam. Gidiyoruz, telefon açıyoruz, amirim neredesin diyoruz, burada gidiyoruz, çayını içiyoruz, kahvesini içiyoruz, fikir mütalası yapıyoruz. Nasıl yaparız diyoruz. O da bizim arabacılara nasıl para kazandırırızın peşinde.
Bizim amacımız da o. Yani gören zannediyor ki biz şirket sahibi falanız. Öyle bir şey yok ya. Benim de sizin gibi bir tane iki tane arabam var. Ben kendi şahsım olarak burada sanayide bir tanesi demiş ki ya önce başkan kendine baksın, doğrudur. Benim ufak arabam 59 T575. Ben yol belgesi almaya gittim. Benim yönetimdeki arkadaşlar dedi ki abi bunu sen S yap. S yaptım, tam 4 milyara mal oldu bana. Ben deli miyim 4 milyar para veriyorum?
En başta isteyenlerin biri benim arkadaşlar.
Yönetimdeki arkadaşlar dedi ki ya başkan olmaz.
Vallahi kusura bakma dedi, sen değişeceksin dedi.
Yanlışlık olur, sıkıntı olur.
Param yok dedi.
Ben de S'ye çevirdim arabamı. Şimdi plakası 59 S 2935.
Dedim değişeceksin abi dedim. En başta sen değişeceksin.
Ruhsatlarını değiştireceğim, S koyacağım.
Veya Yaşar Yıldırım.
Yönetimde yakasını yırttık arkadaşlar. İlla sen değişeceksin.
Evet, illa da S, illa da S.
Seninki olacak yani.
Yok, biz hepimiz de biliyoruz. Sen eğer ilk başta şey varsa sen araba bağlanacak.
4 milyara
Ben
O
çıkarsın
öyle dedim.
ikinci
Geçen gün fabrikada da oldu bizim muhabbeti.
5 milyara çıkarsın. Sen değişsin.
Fikret'in öyle arabası dedim, değiştirdi.
S abi S,
Yaptı.
Ya.
10 S.
Ya şimdi millet konuşuyor. Yani tamam doğrudur. Belki haklı olduğu yönler de vardır. Onlar da pek bir şey demiyoruz. Sıkıntı yapmıyoruz ama yani biz elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Sağ ol.
Aleykümselam. Hoş geldiniz efendim.
Cemal abi, kim gelse onları yapıyor.
Tamam onlar zaten konuşmam bitsin daha sonra yapacağız.
Burada yeni gelen adınızı yazın hani toplantıya kaç kişi kaldı.
Yani sizin sıkıntılarınız olabilir, dertleriniz olabilir. Biz bakın arkadaşlar bugün dernek her gün açık. Benim gönlüm istiyor ki aslında buraya bir tane erkek tutabiliriz, emekli bir tutabiliriz. Sabahtan buraları gelirsin, açılsın arkadaşlar, çay kahve içilsin. Yani amacımız o. Belki şoför odasının üstünde olduğu için en büyük eksiğimiz o. Yaşar Kuşu da sevmeyebilirler. Sevmek zorunda da değiller. Ben bunu her zaman söylüyorum. Ama bunu Yaşar'la bir bağlantılı yapmamak. Biz apayrı bir yeriz. Ben yemin billah diyorum, bana şu an deseler ki gelin, bize geldi de bu teklif, gelin şoför odasına aday olun. Şoför odasına bir şey, bizim şoför odasında işimiz yok. Ben servisçiyim.
Doğru.
Biz kendi servisçilerimizin işini halledemedik. Odanın işini nasıl halledeceğiz çok merak ediyorum.
Kardeşlerim.
Yani bizim öyle bir lüksümüz yok. Öyle bir düşünce hiç olmadı, olmaz da zaten.
561, 544, 561, 57 18, 561, 57 18.
Ama ben arkadaşlarla bir yola çıktım. Sonuna kadar nereye gideceksek, nereye varacaksak bugün bakın mesela şimdi benim kendi çalıştığım firmada İstanbul'dan gelenler dahi Çerkezköy'den yol belgesi alma zorunluluğu getirdiler. Yanlış mı konuşuyorum Ahmet? Bunu şirketler de kendileri de mübessiz muhakkak, yani aynı şekilde şirketler de sorumlu bundan. Bakın orada kanun açık. Ama bu zamana kadar uygulama yapılmadı, uygulama olmadığı için herkes rahat bir şekilde hareket etti. İşte herkes kafasına göre çalıştı ama bu saatten sonra belli aralıklarla bugün ne ekip ne belediye bu işin peşini bırakmaz, uygulamayı yapacaklardır. Bizler de dernek olarak bu işin takipçisiyiz. Ben kendi şahsım adına, yönetim adına hep beraber olduğumuz için bu işin sonuna kadar takipçisi olduğumuzu burada bütün arkadaşlarımıza söylüyorum. Arkadaşlar rahat olsun. Yani bizden yana bir sıkıntı yok. Eğer sizlerin bir sıkıntıları, sorunları varsa korsan araçla ilgili bize geçen gün yemek vardı toplantı, dediler ki ya başkan işte tek tek plaka topluyormuşsun, yazıyormuşsun. Biz kardeşim plakacı falan değiliz.
Kadir abi versene bunları.
Biz plakacı falan değiliz. Benim yönetimdeki arkadaş yazar. Bulur.
Servis olan, S plaka olanlar, normal plaka olanlar ayırmış.
Bak yani tek dernek yönetim toplamıyor ha.
Ben servisçi.
Bak Kadir abi getirdi.
Yeniköy'e kadar olanları
Bak şunu da çekiyor yani. Bir tek biz toplamıyor.
İşte tamam abi.
Herkes kendi çapında.
Herkes bu şekilde duyarlı.
Böyle herkes iyi bir şekilde duyarlı olmak zorunda mı?
4000 plaka var.
Var abi biz de
Onu boş ver.
Yani birlikte geçen bağlandık bir araba bağlandık.
Benim arkamda bağlandı. Beni durdurdular. Benim arkamda Kalebirliği durdurdular, onu bağladılar.
Abi alacaklar almak
Çünkü Kalebirliğin ne işi var serviste ben?
Abi yoksa o zaman onlar bırak ek değil.
Evet evet, siz de oradaydınız.
Sayın Başkan, bunlar ek servise gelmiyor diyor. Buradan çalışanlar. Ben nasıl çıkıyorsam bir de Kapaklı'dan, 7'de benim önümde çıkıyor bu arabalar. Bunlar gidip de hani ikinci bir servise dönmüyorlar.
Burada sorusu olan varsa da
Şimdi eğer sormak istediğiniz bir şey varsa arkadaşlar sorun. Bizden geliyoruz burada anlatıyoruz, konuşuyoruz bir şey. Buyur abi.
Başkanım, J plakaların servis çekmesi serbest mi?
Şimdi şöyle izah edeyim. Bakın J plakaları normalde kanunda çekme hakları var.
Pazartesi geleceğim demiştim.
Bu Eskiden böyleydi.
Pazartesi geleceğim demiştim.
Gene şu an böyle. Ama 2010 yılında 6. ayda 5. ayda belediye geçti bunların yetkileri. Belediye istediği takdirde bunlara izin verebilir, çektirebilir. Fakat şu an J plakaların çoğunun 5. ayın sonuna kadar tabii 5. ayın sonuna kadar yol belgeleri var. Nasıl yol belgeleri var? Zamanla odadan talep olmuş. O da talep etmiş. Demiş ki işte servisçi J plakalı arkadaşlar mağdur oluyor. Ara sıra da servis çeksinler. İşte 3 aylık gibi bir zaman dilimi demiş ama 3 aylık yol belgesi yok. Yol belgeleri bir yıllıktır. Yani onların şu an çoğunun bir yıllık yol belgesi var. Mayıs ayında da doluyor. Bu saatten sonra da ben onların yol belgesi belediyeden alacaklarına inanmıyorum. Eğer alıyorsalar da biz nasıl servis güzergahlarını takip ediyorsak kendileri de servis güzergahlarını takip edip indirip indirmeleri gerekiyor. Kanun böyle diyor.
Evet. Köprüden biz geçemiyoruz.
Yani onlar da geçmemesi lazım.
Gibi yani.
Onlar da geçmemesi lazım. Atıyorum şimdi herhangi bir fabrika memur çektiriyor 8-6. Diyor ki işte benim Remzi Garip Hastanesi'nde ya da belediye meydanında yolcum var.
Evet.
Biz giremediğimiz için onlar normal bu boşlukta şehir içini kullandıkları için biz indiririz diyorlar. Doğal olarak da indiriyorlar.
İndiriyorlar.
Ama bu saatten sonra da indirme şansları yok.
O da yasak.
Evet.
Denetimde o da yasak. Yani polis öğrenci servisini çevirdiği zaman içinde personel buldu mu?
Bağlıyor, bağlıyor. Bağladı. Dün birini bağladı.
Şimdi o
Ben aynı zamanda öğrenci servisi de yapıyorum. Yani oradan biliyorum. İçinde personel olduğu zaman kesinlikle giremezsin.
şöyle
Giremez.
Yani.
Ve amir bize şu sözü de
Bu işin tadı olmazsa biz de S plaka, J plaka alırız. Biz de bu işi, onlar da tadı kaçar. Yani biz bu Biz bu işin üstüne etmek lazım.
Değil mi?
Eğer ben 17 yıl burada taşımacılık yapıyorsam J plaka ben de gider alırım, ben de yaparım, ben de ortalığa Ama
Değil mi?
Almana gerek yok ki. S'ydi o zaman servis çekebilir hakkı alacaksın o zaman.
Zaten biz öyle söyledik. Öyle yani.
S'yle biz de öğrenci taşırız.
Eğer buna 5. ayda bir çözüm bizim de yaşıt gerekiyor.
Bu bahsettiğimiz müsaade ederseniz ben size aydınlatayım. Müsaade ederseniz. Biz buranın kurucusuyuz. Neyin ne olduğunu çok yol aşama ettik. Arkadaşlarımıza devrettik. Allah razı olsunlar, aldılar. Çünkü biz bir yere kadar götürebiliriz. Aklımız oraya kadar. Yaşlıyız. Yaşlıyız. Şimdi Biz ne çekiyorsak şu anda servisçiler, gıybet etmiyorum, burada toplumda konuşuyorum, Yaşar'ın sayesinde çekiyoruz. Yaşar talep etmiş servisçilerin J plakaları servis yapmasını.
Zamanında bir
4 ay boş kalıyor diye yazık bunlara diyerek başkan kendisi demedi mi? Kardeşim siz talep ettiniz, ben verdim dedi.
Bak şimdi abi, ona bir açıklama getirelim.
Bizzat belediye başkanı. Bir belediye başkanı hani falan.
Bak ona bir açıklama getirelim. Tamam Yaşar böyle bir talepte bulunmuş ama Yaşar o dönemde kendisi yokmuş. Vahdet arkadaşımız, Y plakalı arkadaşımız komisyona giren, bu talebi veren, talebi sunan, komisyona giren Vahdet. J plakalı bir arkadaşımız. Sonuçta tabii ki J plaka kendisi kalır. Bunu Yaşar, evet Yaşar'a böyle bir talepte bulunmuş ama dilekçeyi veren Vahdet.
Yapan.
Vahdet Sarı. Komisyona giren Vahdet.
İkisi de ayrı, ikisi de yapıyor.
Arkadaşlar,
Yaşar yapıyor be.
Arkadaşlar, şimdi bu Çerkezköy'de bu bir havuzdur. J plaka da bizim arkadaşlarımız. Ya tamam. Sen plaka da bizim arkadaşlarımız. Bizim kendi Çerkezköy'de birkaç tane kendimize ait şirketlerimiz de var. Kendi şirketimiz. Dışarıdan gelen şirketlere izin vermeyelim. J plaka kendi ekmeğine sahip çıksın. Biz de kendi ekmeğine sahip çıkalım. Hepimiz birbirimize saygı gösterirsek hepimiz de ekmek kazanırız.
Herkes onu bekliyor.
Ama biz birbirimize ekmeğiyle oynarsak dışarıdaki gelen adam hayli hayli oynar. Biz birbirimize saygı göstermezsek kimse bize saygı göstermez. Kendi Çerkezköy'de servis taşımacılığı yapan şirketlere sesleniyorum. Arkadaşlar, kendi esnafına sahip çık. Korsan arabayı çalıştırmayın.
Tabii buradaki şirketler özellikle.
Biz size sahip çıkıyorsa siz de bize sahip çıkın. Korsan araçları çalıştırmayın. Bak biz kontak kapatırız. Öyle bir karar alırız. Ondan sonra onlar da mağdur olurlar.
Aynen.
Herkes de mağdur olur.
Onlar hiç mağdur olmaz.
Zaten biz mağduruz. Zaten biz mağduruz.
Okula gidiyorum diyor, ondan sonra bir de gidecek servise fabrikaya gidiyor. Nereden mağdur olacak?
Biz zaten mağduruz. Sen plaka olarak mağduruz. Ama biz kontak kapatırsak çok şeyler değişir. Biz kanunsuz iş yapmak istemiyoruz.
İşten değil. Yani. Kanun.
Bak burada kanun var. Gazeteci arkadaşım.
Kontak kapatmak kanun.
Burada kanun var. Bu kanunu ben çıkarmamışım.
Varsa öyle bir şey.
Burada bir kanun var. Burada bir kanun var, bir yasa var. Bu kanun
Yaz o şeyi.
Öyle mi abi?
Uygulasınlar.
Protesto edilecekse kontak kapatılacak. Hep beraber kapatılacak.
Birbirimize sahip çıkalım abi.
Başka illerde kontak kapatıyorlar, yol kesiyorlar.
Tamam abi. Bir şeyler değişecekse kapatmaya.
Bunlar da yasal hakkını kullanıyorlar. Biz de böyle yapalım.
Ya, ama bak şimdi gösteri yapmak gösteri yapmak yasal bilmiyor musun? Var öyle bir şey. Eğer söyleyecekse bir gün bir gün kontak kapatalım.
45 lira, 35 lira
Bakalım ne oluyor?
Aynen öyle.
Yani
Hiçbir firma, çünkü bizim ne olacağımızı, bizim birlikteliğimiz bayağı bir ses getirdi. Şu anda biz hep bağımsız çalışan yere bağlı değil, şirketler haricinde.
Zaten fiyatları
Bu maddeyi
Kendi şirketimiz olmadığı için yani adamlar korkuyor ya. Ne kadar araba çekilecek, ne kadar araba kalacak.
Resmi gazete kanun yani.
Onun için teklif verelim.
Bunu biz çıkarmamışız. Bunu devlet çıkardı.
Zaten bu fiyatları kıran kooperatif zaten. Adam servis çektiği parayı istiyor. Servis çektiği parayı istiyor zaten. Şirketin aldığı para değil, servis çeken parayı istiyor zaten.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Buyurun abi. Buyurun abi.
Ben şu anda sizin şeyiniz, üyeniz değilim. Bunu şu arkadaş biliyor da bilmiyor da. Yalnız niyetim vardır yani. Şimdi ben Karaağaç'ta oturuyorum. Eski otobüsçülerdenim. Çoğu arkadaş tanıyor yani. Şimdi böyle diyeyim ben size. Bir ara şoförler odası bir fiyat söyledi. Mesela atıyorum. Organize sanayi bölgesi, amfiteyatro 10 lira. Ama ben gittim 5 liraya çektim. Burada hatalıyız. Ben 10 liralık işe gidiyorum, arkadaşım geliyor 8 lira veriyor. Bunları değerlendirin. Yani bir insan bir insanın ekmeğiyle oynaması çok basit. Yani bir insan bir insana ya kaç paraya çektiğini soran yok. Yeter ki benim arabam boş kalmasın. Ya sen yeni alan arabacılarımız var. Yani bu işe talep olan arkadaşlarımız var. Adamı ben hiç fabrikada çalıştığını biliyordum. Bir bakıyorum serviste görüyorum. Ya sen servisçiliğin sesini bilmiyorsun. Gelmiş benim 10 liralık işime 5 lira para veriyorsun. Ya yapmayın etmeyin kurban olayım. Bunları takibi alın.
Zaten biz bunu
Yani bunları çok iyi yani değerlendirin. Yani bir karar alın.
Önümüzdeki günlerde bu fiyat işi de
Bunları çok iyi karar alın. Bak yani yazıksınız. Günahız yani. Yemin ederim çoğu yani bir şoför parası kalmıyor arkadaşlarıma.
Kesinlikle.
Kalmıyor yani. Yani arabamı 10 liraya aldığım arabayı 2 sene sonra satıyorum 5 liraya. Acaba ben şoför çalışsam daha iyi. 5 lira cebimden gitti benim.
Dostum, sen şunu mu söylemeye çalışıyorsun? Biz araç vasıflarına ve göre fiyat tarifesi mi çıkardık?
Aynen öyle abi, çıkartın fiyat tarifesini. Yani bugün yarısı günü firmalara siz demin diyorsunuz ki kontak kapatacağım.